Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve bir adam geldi. Faziletli amel söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Güneş batmadan 70 kere istiğfar et. Estağfurullah söyle. 70 senelik günahın affolsun. Dedi ki ya Resulallah ben 70 yaşında değilim. Zaten 70 yaşında olsan da olmaz. 80 yaşında, 82 yaşında olursan belki 70 senelik günahın olur. Buluğdan sonra başladığına. Benim 70 senelik günahım yok. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, annenin günahlarına gider. Dedi, annen için geçerlidir dedi. Annemin de bu kadar günahı yok dedi. Artık gençse, kadın da 50 yaşında doğuruyor çocuk. Yani 50 yaşındaki kadının 20 yaşında çocuğu oluyor, 30 yaşında çocuğu oluyor, 40 yaşındaki bile oluyor. Efendim buyurdu liyebike babanın günahlarına gider. Dedi babamın da bu kadar günahı. İyi ki de sormuş. Babamın da günahları yoktu. Buyurdu li ehli beytike. Evinde kimler varsa ailenden onların da günahlarına gider. Dedi leyse li ehli beyt. Benim evimde böyle bir şey yok, bu kadar günah. Hepsi küçük. Buyurdu feli ciranike, komşularının da günahlarına gider dedi.